Köyde sabah merhaba arkadaşlar. Bugün Çorum Mecitözü'nde e, gün doğumunu sizlere göstermek istiyorum. Kuşların, horozların ötüşleri geliyor. Sesi alıyor mu bilmiyorum ama güneşin doğuşuna bakar mısınız? Şu ileride kabaklar var galiba. Onları daha sonra göstereceğim size. Şimdi balkondan çekiyorum. Şurada fırın evi var. Burada ekmek yapıyorlar. Kiraz ağaçları, kirazlar olmaya başlamış. Minik minik kirazlar var uçlarında. Şurada babaannemizin evi var. Ön tarafta oturuyor. Yemyeşil her yer. Kuş seslerini duyuyor musunuz acaba? Bu ceviz ağacı.